Alvarlı Efe Hazretleri Allah bizi insan eyleye diye her daim dua edermiş. Mahmut Sami Ramazanoğlu da talebelerine şöyle nasihat edermiş. Evladım, kabre insan olarak giriniz. Cengiz Aytmatov da işte bu yüzden belki bir romanında karakterine şöyle söyletmiş. Bir insan için en zor şey her gün insan kalabilmektir. Hepimiz insan doğduk. İnsan kalabilen ve insan ölebilenlerimiz ise çok müstesna. İnsan, nisyan ve ünsiyet aynı kökten türeyen kelimeler. Nisyan, unutan demek. Ünsiyet ise bağ kuran demek. O halde insan iki şeyden biri demek. Unutan veya ünsiyet kuran. Nisyan halinde olanlar kendilerini, geldikleri ve varacakları yeri ve bunun için verdikleri sözü unutmuş olanlar. Ünsiyet, bağ kuranlar ise kendileriyle, geçmiş ve gelecekleriyle, yol ile, yoldaş ile bağ kuranlar. Bu kadar peşrevden sonra asıl mevzumuza gelelim. Makamları yönetenler her biri insan ama iki türlüsü var. Birinci türden olanlar abdal ata binince bey oldum sanır, şalgam aşa girince yağ oldum sanır misali, nisyan halinde olup insanlıktan çıkanlar, kazanmak için etraflarını harcayanlar ve Dimyat'a pirince giderken de evdeki o bulgurdan olanlar. Geldikleri ve varacakları yeri unutup ellerindeki en büyük sermaye olan insan kaynağını israf edenler. Ziya Paşa sanki bunlar için demiş. Asaf'ın miktarını bilmez Süleyman olmayan, bilmez insan kadrini alemde insan olmayan. Yani Asaf gibi bir vezirin değerini ancak Hazreti Süleyman gibi bir idareci bilebilir. Alemde hakiki insan olamayanlar kadrü kıymeti de elbette bilemezler. İkinci türden olanlar her ne olursa olsun insan kalarak ünsiyet yani bağ kurmaya devam edenler. Kurumlardaki insan kaynaklarını insan kıymetlerine dönüştürenler. Kaynakların tükeneceğini, kıymetin ise verildikçe artacağını bilip yeni yeni muhteşem hikayeler yazanlar. İnsanı yaşattığı için devleti de yaşatanlar.